Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda pamuk gibi yumuşacık, kat kat tel tel ayrılan çok lezzetli nefis açmalar yapıyorum. Çay saatlerinizde, kahvaltılarınızda, isterseniz de çocuklarınızın beslenmeleri için hazırlayabileceğiniz bu yumuşacık, pamuk gibi kat kat tel tel ayrılan açmalar için sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Açmamın yapımına yoğurma kabına bir paket instant mayayı alarak başlıyorum. Üzerine iki çorba kaşığı toz şeker ekliyorum. bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık sütü de yoğurma kabıma alıyorum. Öncelikle maya ve şekerin erimesini sağlıyorum. Maya ve şeker eridikten sonra iki yumurtanın sarısını üzeri için ayırarak aklarını yoğurma kabıma alıyorum. Çırpmaya devam ederek tüm malzemenin karışmasını sağlıyorum. Azar azar un ilave ederek hamurumu hazırlıyorum. Yumurtanın büyüklüğüne ve unun kalitesine göre alacağı un miktarı farklılık gösterebilir. Mayanın aktive olmasını engellememesi için yeterli miktardaki tuzu bu aşamada ilave ediyorum. Hamurun kıvamını ayarlayabilmek için azar azar un ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Bu açmalar için yumuşak, ele yapışmayan bir hamura ihtiyacım var. Sert bir hamur hazırlarsak açmalarımız istediğimiz kadar yumuşak olmayacak, sert olacaktır. Güzel yoğrulup iyi mayalanmış bir hamur hazırlarsak açmalarımızdan istediğimiz sonucu alabiliriz. Hamurum artık toparlanarak istediğim kıvama geldi. Daha fazla un ilave etmiyorum ancak birkaç dakika daha yoğurarak hamurumu toparlıyorum. Bu aşamadan sonra bir çay bardağı sıvı yağ da hamuruma ekleyerek güzelce yedirene kadar yoğuruyorum. Bu işlem biraz zor gibi görünse de yoğurdukça hamur yağı içine alıyor. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitrelik klasik su bardağı. Çay bardağı yüz mililitre. İlk başlarda hamur yağı içine almayacak gibi parça parça oluyor. Ama pes etmeden yoğurmaya devam ettikçe hamur yağı içine alıp yumuşak, elastik bir yapıya sahip oluyor. Böylelikle açmalarımız çok daha yumuşak oluyor ve uzun süre bayatlamıyor. Gördüğünüz gibi hamur yağı tamamen içine alıp yumuşak, elastik bir yapıya sahip oldu. Birkaç dakika daha yoğurup hamurumu toparladıktan sonra üzerini kapatarak mayalanmaya bırakıyorum.
Mayalanma süreci odanın ısısına göre farklılık gösterebilir. Mayalanıp güzelce kabaran hamurumu tekrar yoğurarak havasını çıkartıyorum. Bu işlem hamurun maya kokmaması için önemli. Hamurumu toparlayarak un serptiğim tezgaha alıyorum. Çok yumuşak ve ele yapışan bir hamur olduğu için hamurumun üzerine de bir miktar un serperek hamurumu toparlayıp büyükçe bir beze haline getiriyorum. Hamurumu tezgah üzerinde toparladıktan sonra kesme kartıyla eşit büyüklüklerde parçalara ayırıyorum. Bu ölçülerdeki hamurdan on iki tane açma elde etmeyi planlıyorum. Açmaların büyüklüğünü istediğiniz boyutta ayarlayabilirsiniz. Parçalara ayırmış olduğum hamurumu eşit büyüklüklerde bezeler haline getiriyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenilerinizle bana destek olabilirsiniz. Yapmış olduğunuz beğeni ve yorumlarınız sayesinde tariflerimin daha fazla kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İlginize ve desteğinize şimdiden çok teşekkür ederim. Bütün bezeleri hazırladıktan sonra her bir bezenin üzerine birer tatlı kaşığı olmak üzere oda ısısında yumuşamış tereyağı bırakıyorum. Elimle hafif hafif bastırarak tereyağı bezeye yedirip bezeyi açarak büyütüyorum. Bezeleri tatlı tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açıyorum. Yeterli büyüklükte açtıktan sonra ruletle kesiler atıyorum. Bir kenarından verev olarak başlayarak rulo sarıyorum. Ruloları sararken çok gevşek veya sıkı sarmamaya özen gösteriyorum. Her iki ucundan tutup biraz daha büküp esneterek iki ucunu birleştiriyorum. Bezeleri açarken bezelerin dinlenmiş olması ve tereyağın oda ısısında yumuşamış olması işimizi kolaylaştıracaktır. Bütün bezelerimi bu şekilde hazırlayarak yağlı kağıt serili tepsiye alıyorum. Bu yapmış olduğumuz kesiler sayesinde açmalarımız kat kat tel tel oluyor. Bu pamuk gibi yumuşacık açmaları denemenizi kesinlikle tavsiye ederim.
Bütün açmalarımı tepsiye aldıktan sonra on beş yirmi dakika tepsi mayası aldırıyorum. Üzerleri için ayırmış olduğum iki tane yumurta sarısına bir tatlı kaşığı süt ekleyerek çırpıyorum. Açmalarımın mayasını söndürmemeye dikkat ederek her taraflarına gelecek şekilde sürüyorum. Bu arada fırınımı iki yüz derecede alt üst ayarda ısıtarak hazırladım. Açmalarımın üzerine kavrulmuş susam ve çörek otu serpiyorum. İsterseniz sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Hazırladığım açmalarımı fırına göndererek altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Açmalarımın fırındaki pişme anını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Pişen açmaları fırından alıp ilk sıcaklığı çıktıktan sonra servis edebilirsiniz. Bu pamuk gibi nefis açmalarımın görüntüleriyle sizleri baş başa bırakırken bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımla ilk defa bu tarifte karşılaşıyorsanız abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Tarifimi arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni ve farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.